Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde Rabbin rızası anne babanın rızasına, öfkesi de anne babanın öfkesine bağlıdır diye buyuruyor. Mekke'nin fethedildiği gündü. Hasret bitmiş sevgili Peygamberimiz ve güzide eshabı yıllar önce zorla çıkarıldıkları yurtlarına geri dönmüşlerdi. Resul-i Ekrem'in hicret arkadaşı, sadık dostu Hazreti Ebu Bekir şehre girer girmez doğruca babasının yanına gitmişti. İslam'ı kabul etmesini çok arzu ettiği babasını alıp Resulullah'ın huzuruna götürmüştü. Allah Resulü yaşlılıktan saçı sakalı ağarmış, gözleri görmeyen Ebu Kuhafe'yi karşısında görünce her zamanki mütevazı, zarif ve hürmetkar haliyle şöyle buyurmuştu. Bu ihtiyarı evinde bıraksaydın da biz ona gitseydik daha iyi olmaz mıydı? Evet, hayat mevsimler gibidir. Baharı, yazı, sonbaharı, kışı vardır. Hayatın her dönemi ayrı özelliklere ve güzelliklere sahiptir. Kul olarak iyi işler yapmak, ibadet ve taat ile hayata anlam katmak için bu dönemlerin her biri birer fırsattır. İnsanı kemale ulaştıran olgun bir mümin olmanın huzurunu yaşatan en kıymetli dönemse yaşlılıktır. Yaşlılık, bedenin yorulduğu ancak ruhun tecrübeyle yoğrulduğu bir bilgelik dönemidir. Yaşlıları hayatın coşkusundan uzaklaştırmak, toplumdan dışlamak onları mutsuzluğa ve yalnızlığa sürükler. Halbuki saygı gören, hali hatırı sorulan, fikrine danışılan bir yaşlı kendisini huzurlu ve güvende hisseder. Yalnızlığın ve terk edilmişliğin sebep olacağı sıkıntı ve bunalımlardan kurtulur. Her yaşlıda kendi hayat serüvenimizi görmek, akıl sahibi olmanın bir gereğidir. Bugünün ihtiyarları dünün gençleri olduğu gibi, bugünün gençleri de yarının ihtiyarları olacaktır. O halde küçükken bizi hayata hazırlayan yaşlılarımıza biz de bugün ihtimam gösterelim. Hayatlarını kolaylaştırmak ve tecrübelerinden faydalanmak için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirelim. Unutmayalım ki yaşlılarımıza hürmet ömrümüze bereket katacaktır. Son söz yine Peygamber Efendimiz'den. O kutlu Resul yine şöyle buyuruyor. Bir genç ihtiyar bir kimseye yaşından dolayı hürmet ederse Allah da ona yaşlılığında kendisine hürmet edecek birisini hazırlar.